Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli ve çok pratik bir kek tarifiyle geliyorum. Havuçlu kek, üzerini de böyle çikolata sosuyla süsledim. Evet, hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle iki küçük havucum var. Onları rendeliyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar havuç rendesine ihtiyacım var. Evet, şöyle bir su bardağı hemen kabıma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. 2 adet yumurta ekliyorum. Ve hemen şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şekerim iyice içinde eridi ve hemen unumu eliyorum üzerine. Şöyle öncelikle bir su bardağı un ekledim eleğime. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tarçın ekledim. Ve unumu eleye eleye üzerine alıyorum. Arkadaşlar unum biraz az geldi. Yarım su bardağı, pardon, yarım su bardağı daha un ekledim ben üzerine. Biraz cıvık gibi geldi hamuru. Yumurtanızın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Benim yumurtalarım büyüktü. Kontrol ederek elersiniz ununuzu. Evet, şöyle iyicene karıştırıp hamurun kıvamını da göstereceğim size. Şöyle kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Şimdi de biraz ceviz ekliyorum. Şöyle bir avuç kadar. Ceviz miktarını daha fazla ekleyebilirsiniz dilerseniz. Ve hemen şöyle bir kek kalıbım var. İçerisini yağlıyorum. Bir fırça yardımıyla iyicene yağını yayıyorum. Dilerseniz tepside ve borcamda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece bunda şekli daha güzel oluyor.
Hemen hamurumu alıyorum içerisine. 170 dereceye ayarladım fırınımı arkadaşlar. Ve hemen fırınıma veriyorum. 170 derecede şöyle 20-25 dakika kadar beklettim. Bekleme miktarı fırına göre değişebilir. Dikkatli pişirin. Kürdan testi yapıyorum. Kürdanım kuru çıkıyor. Eğer kürdanınız ıslak çıkıyorsa 150 dereceye fırınınızın ayarını indirin ve tekrar fırında biraz bekletip tekrar kontrol edin arkadaşlar. Ve hemen kalıbımdan çıkarıyorum. Şöyle ters çevirdim. Evet arkadaşlar, bu tarz kalıplarda çok hoş çıkıyor keklerin şekli. Şöyle ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, oda sıcaklığına geldi. Şimdi şöyle çikolata sosu kullandım ben. Dilerseniz benmari usulü de çikolata eritebilirsiniz. Beyaz çikolatayı şu aralarına koyuyorum. Hazır çikolata sosu kullandım. Böyle çok daha pratik oldu benim için. Evet arkadaşlar, İstediğiniz tarifler olursa, yapmamı istediğiniz tarifleri yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Ve abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok pratik ama inanılmaz lezzetli bir kek arkadaşlar. Ortasına da tekrar böyle çikolata sosu döküyorum. Kakaolu. Bir kürdan yardımıyla da şöyle hafif düzeltiyorum. Evet, tam ortasına da biraz ceviz koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay ama şöyle pasta şeklinde bir kekim oldu. Yiyenlerin herkes çok bayıldı arkadaşlar. Gerçekten tadı efsane oldu. Mutlaka denemenizi isterim. Yorumlarda da belirtin nasıl olduğunu bileyim. Beğenip beğenmediğinizi. Şöyle sunumunu da göstereyim size.
Evet, gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişti. Böyle sünger gibi. Kıvamı da böyle. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.